Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yargı dizisinin kamera arkasından Pınar Deniz ve Kanur Gancıoğlu'ndan gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşürüz. como que